Başla! Bakalım kim daha çok çekirdek içi çıkartabilecek? Hilal ve Ferman mı? Gaye ve Deniz mi?
Allah Allah.
Seher ve Halil mi? Yoksa Elif ve Batuhan mı?
Oldu.
Çok yavaşsın ya.
Aklıma hiç gelmez yani.
Yiyorum ki. Bunda olmaz.
Kıyasıya bir çekirdek yeme <laughs> mücadelesi.
altmış saniye.
Bakalım.
Tek başımayım ha.
Ya. Kalıyor gibi.
Scegli più grande.
Son.
Yiyorum bitmiyor ya.
Onlar bayağı sunum önerisi çok görünüyordu. Evet.
Biz de tam tersini sizde görüyorduk
Hala
Ama biz iyi çitlemişiz bak.
öyle. <laughs> Vallahi.
Yiyorum yiyorum bitmiyor.
Bakalım bir puan Gaye ve Deniz'in mi yoksa Seher ve Halil'in mi?
Aman hayırlısı.
Sonuncusunu yiyor.
En çok çekirdek çitleyen ünlü çiftimiz kim?
Sizinki daha fazla görünüyordu.
Seher ve Halil.